Katya bugün beni iki kere öldürmeye çalıştı arkadaşlar. Öncelikle Katya bugün sabah okula götürmeden önce ben onu kahvaltısını hazırlamak için aşağı indiğim zaman merdivenlerin tam altına şey gibi düşünün bunu. Evde tek başına filmi gibi düşünün. Merdivenlerin tam altına bir su göleti oluşturuyor ve bunu bana söylemiyor. Ben o su göletine basıp buf diye yere yapışıyorum. Ve merdivenlerin ucunu da soğancık, beynimdeki soğancıya vurmaya ramak kala kafayı yere vuruyorum. Neyse diyorum Katya'ya da ya kızım diyorum bak bunu hayvan yapar. Tamam mı? Bak evde kedi var, yere su dökse bu kadar o söylemez. Hani bunu söyle yani, anladın mı? Neyse işte böyle hani üzüldü, tamam dedi falan. Ben kahvaltısını hazırladım, yumurtasını pişirdim falan, okula götüreceğim. Abi arabaya bindik. Baba bak, baba bak, baba bana bak, baba arkaya bak, baba şöyle bak, baba şu. Ulan zaten uykuluyum tamam mı? Kalktık 8.30'da uykuluyum. Gece de 4'e yatmışım. Baba bak, baba bak, baba bak. He kızım deyip baktım arabayı buf diye şeye vurdum. Kaldırım böyle yüksek bir kaldırıma vurdum. Teker patladı. Şey de birazcık içe göçtü. Tekerde masraftan olduk 1200